Babam nerede Süleyman?
Ömer Bey burada otelde efendim.
Yanında mısın şu an?
Yanında değilim ama görebiliyorum. Lobide bir arkadaşıyla sohbet ediyorlar.
Ne arkadaşı Süleyman? Kim o?
İzzet Bey efendim.
Nereden arkadaşıymış?
Bilmiyorum efendim.
Nasıl bilmezsin? Ben seni oraya boşuna mı diktim?
Ömer Baba eski bir ahbabı olduğunu söyledi. Ben araştırdım. Cidde'de düzenlenen İslam ve Dünya Barışı Konferansı'nda konuşmacıymış. Oradan da 4 kişilik heyetle Umre için Mekke'ye gelmişler.
İyi. Annem ne durumda?
Odasında istirahatte efendim.
Sen güvenliği en üst seviyeye çıkar.
Efendim bir şey mi oldu?
Dediğimi yap Süleyman.
Hı hı. Affedersiniz efendim.
Buyur evladım, buyur.
Nazife Hanım ilaçlarınızı hatırlatmamı istedi efendim.
Ben artık müsaadenizi isteyeyim. Sizi yordum. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ ol. Yine görüşürüz inşallah.
İnşallah efendim.
Hürmetler efendim.
Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Süleyman. Nerede babamlar?
Odalarındalar efendim.
Timur seninle konuşacak. Siz aşağıda kalın.
Tamam efendim. Son birkaç saatin kamera kayıtlarına bakıyoruz efendim.
Bulabildiniz mi bir şey?
Söylediğiniz adamı bulamadık efendim. Otele girse mutlaka bir kamerada görürdük. Belki de tesadüfen buradan geçti. Şunu aç bakayım. İleri sar. Biraz daha. Dur. Şurada dur. Dur. İşte efendim.
Hı hı.
Devam et. Biraz hızlı sar.
Şuna geç. İleri sar. Daha ileri. Daha ileri. Başa sar şimdi.
Dur. İşte bu adam.
Efendim nereden çıkardınız? Yüzü görünmüyor bile. Adam tuvalete gitmiş.
Bir saat olmuş gideli Süleyman. Niye çıkmamış? Buradan ayrılma. Gözünü dört aç. Süleyman, otelin altı bomba dolu. Bütün oteli sessizce tahliye etsinler. Sakın panik yaşanmasın. Timur'a da haber ver. Babamları acilen güvenli bir yere götürün.
Çabuk çabuk.
Hanımefendi buyurun. Buyurun. Lütfen. Teşekkür ederim. Panik yapmayın. Önemli bir şey yok. Yavaş yavaş.
Eyvah! Odada bir şey unuttum.
Hanım acelemiz var. Boş ver, ne unuttuysan kalsın.
Olmaz bey. Çok önemli. Bir dakika almam lazım.
Açıklama yapılacak.
Siz gidin, biz size yetişiriz.
Buyurun efendim lütfen. Lütfen buyurun efendim buyurun. Buyurun. Buyurun efendim. Hadi. Buyurun.
Beni istiyor. Yoksa burada Süleyman'ın yanında babamı da bulurdum.